Mahkeme kadıya mülk değil.
yetmiş sente muhtaç bir
Kadayıfın altının kızarması.
Gayet rahat satarız.
Lafla satar. Köprüyü satacağım, yapacağım. Satamazsınız efendim.
Şimdi söyleyeceksiniz.
Efendim biz satarız.
Lütfen.
Hem de çok iyi satarız.
Evet. <laughs> Evet.
Alan da çıkar. Yurt dışındaki işçiler, biz geliriz satarız efendim, satarız.
Satamazsınız beyefendi, satamazsınız.
Gayet rahat satarız.
Lafla satarsınız.
Bu zihniyet milleti gene aldatmanın fırsatını bulacaktır ve biz milletimize iyilik değil kötülük yapmış olacağız. Onun için kadayıfın altının kızarmasını bekleyeceğiz. Bunu beklemekte fayda var. Evet, bir ay daha kan ve gözyaşı.
bizim devraldığımız gibi yetmiş sente muhtaç bir hazine değil ve çekleri dünyanın dört bucağından geri çevrilen bir merkez bankası değil, bir hayli genişlemiş döviz olanakları ve yükselmiş mali saygınlık bırakıyoruz.
Sabırlı olun canım. Mahkeme, mahkeme kadıya mülk değil. Biz ne söylüyoruz? Biz diyoruz ki cansiperhane gayretlerle Türkiye'nin meselelerini halletmeye talibiz.
Hoppala. Bu ne perhiz, bu ne turşu.
Neyi yaptık da ekonomi felç oldu? Ekonomi felç devraldık.
Kahrolsun demekle komünizm kahrolmuyor ki.
Efendim bu tedbirler en kötüleridir. İyilerini söyle. İyilerini madem biliyordun da, biliyorsan şayet, niçin almadın bu zamana kadar geçen yirmi iki ay zarfında?
Mensubu olmakla sonsuz onur duyduğum Türk Silahlı Kuvvetleri şimdi huzur içinde hızla kışlasına çekilmektedir.
Eğer partiler birisi diğerinin içinden bakanlık ikram etmek suretiyle milletvekili alarak hükümet olmaya kalkarlarsa bunun sonu yoktur. Ve bu amme vicdanını kanatır.
Eğer eski çok rağbette olsaydı bit pazarına nur yağardı.
Bu işi değiştirdik. Buyur kardeşim. Hemen şunu sözlerimin başında bilhassa belirtmek istiyorum. Allah'ın verdiği ömrü onun isteğinden başka alacak yoktur.